Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Duran Kınalı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle şu ana kadar, yani şu 10 gün içerisindeki en çok alımı yapan üniversiteyi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Ege Üniversitesi 4B sözleşmeli sağlık personeli alım sayısı tamı tamına arkadaşlar Ege Üniversitesi 221 kişilik rekor bir alım yapacak. Şu anki ilanlar içerisinde en yüksek alıma sahip olan üniversite. Nasıl başvuru yapacağız diye soracak olursanız Ege Üniversitesi'nin resmi internet sitesine girdiğinizde gördüğünüz gibi sağ tarafta sözleşmeli personel ilanı kısmı var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buna tıkladığınızda karşınıza başvuru formu çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi iş başvuru formu diyor. Buraya gerekli bilgileri yüklüyorsunuz arkadaşlar. TC kimlik numaranızı, kişisel bilgilerinizi yazıyorsunuz. Dosya seç diyorsunuz, fotoğrafınızı ekliyorsunuz. Dosya seç diyorsunuz, kimlik belgenizi ekliyorsunuz arkadaşlar. Askerlik durum belgenizi ekliyorsunuz. Yine burada gördüğünüz gibi burada istenilen belgeleri, evrakları buraya ekliyorsunuz. Öğrenim bilginizi giriyorsunuz. Okul bilginizi, sertifikanız varsa, yoğun bakım sertifikası gibi işte herhangi bir sertifikanız varsa onları da buraya seçerek yükleyebiliyorsunuz. Yani buradaki gerekli olan bilgilerin tamamını veya eksiksiz ve doğru olarak girin arkadaşlar. KPSS puanı diyor gördüğünüz gibi. Eğer lisans mezunuysanız P3 puanınızı buraya gireceksiniz. Eğer ön lisans mezunuysanız P93 puanınızı buraya gireceksiniz. Yani lisans mezunuysanız sakın buraya girmeyin arkadaşlar. Buraya dikkat edin lütfen. Mesleki deneyim kısmında arkadaşlar daha önce herhangi bir yerde çalıştıysanız, mesleki deneyiminiz varsa buraya da girdikten sonra arkadaşlar kayıt diyorsunuz ve kaydınız gerçekleşmiş oluyor. Resmi gazetede gördüğünüz gibi arkadaşlar Ege Üniversitesi Rektörlüğü'nün sözleşmeli personel alım ilanını görüyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten rekor bir alım şu ana kadar. Yani Sağlık Bakanlığı'na atanamadıysanız, puanınız düşükse, Sağlık Bakanlığı şu an bir alım yapacak olsa dahi atanma şansınız yoksa lütfen lütfen diyorum arkadaşlar, üniversite hastanelerinin sözleşmeli sağlık personel alım ilanlarını değerlendirin. Sözleşmeli personel alım ilanının detaylarına geçecek olursak ilan numarası H01 hemşire ünvanında özel bütçeli arkadaşlar 170 tane hemşire alınacak. Bu pozisyona başvurmak için fakültelerin veya 4 yıllık yüksekokulların hemşirelik bölümünden mezun olmanız lazım. Yine hemşire ünvanında H02 ilan numarasında 21 kişi hemşire ünvanında alım olacak arkadaşlar. Fakültelerin 4 yıllık yüksekokul hemşirelik bölümlerinden mezun olmak, en az 1 yıl süreyle yoğun bakım deneyimine sahip olmak ve Sağlık Bakanlığı onaylı yoğun bakım sertifikasına sahip olma şartınız var. Burada özel şart var. İlan numarası S01'e baktığımızda arkadaşlar sağlık teknikeri ünvanından 7 kişilik alım olacak. Bu 7 kişilik alım hangi bölümden diye bakacak olursak meslek yüksekokulları ameliyathane teknikerliği bölümü mezun olmak. Bu kadroya atananlar merkezi sterilizasyon ünitesinde çalıştıracaksınız. Yine sağlık teknikeri S02 ilan numarasıyla 7 adet meslek yüksekokulları tıbbi görüntüleme ve radyoloji bölümü mezunu alınacak. Sağlık teknikeri S03 ilan numarasına baktığımızda meslek yüksekokullarının patoloji bölümünden mezun olmak üzere alım gerçekleşecek. Sağlık teknikeri S04 ilan numarasına baktığımızda 3 kişilik kontenjan arkadaşlar meslek yüksekokulları diyaliz bölümünden mezun olma şartı var. Yine sağlık teknikeri S05 ilan numarasına baktığımızda 4 adet meslek yüksek okulları tıbbi laboratuvar bölümü mezun olma şartınız var. Sağlık teknikeri S06 ilan numarasına baktığımızda 7 kişilik alım, meslek yüksek okulları eczane teknikerliği bölümünden mezun olmak şartı var. Müracaatlar ilanın resmi gazetede yayınlandığı günü izleyen 15 gün içerisinde mesai bitimine kadar üniversitenin web adresinden online başvuru şeklinde yapacaktır. Şahsen veya posta ile başvuru kabul edilmeyecektir. Adaylar öncelikle Ege Üniversitesi'nin kendi internet sitesinin duyurular kısmında yer alan online başvuru formu sayfasına girerek iş başvuru formunda yer alan bilgileri ve talep edilen diğer belgeleri, öğrenim belgesi, KPSS sonuç belgesi, istenen ünvanlar için deneyim belgesi, sertifika, kullanım belgesi gibi ilgili alanlara yükleyip kaydet düğmesine basarak online başvurularını tamamlamış olacaklardır diyor. Yani arkadaşlar şu sayfayı doldurmuş olmamız bizim online başvurumuzu tamamlamış olduğumuz gösterecek. Buradaki gerekli evrakları lütfen eksiksiz ve doğru olarak yükleyiniz. Tekrar tekrar kontrol ederek yükleyiniz. Daha sonra bazen sıkıntı yaşıyorsunuz, strese giriyorsunuz. Gerek yok. Lütfen dikkat edin bu alımlara. Adaylar sadece tek bir ünvan nitelik kodunu belirterek başvuru yapacaklardır. Birden fazla nitelik kodunu ünvanına başvuru yapıldığı takdirde her iki başvuru da geçersiz olacaktır. Mesela hemşire ünvanında hem buna başvurdum hem de buna başvurdum derseniz arkadaşlar her ikisi de geçersiz sayılıyor. Yani dikkat edin, ya bunu seçin ya da bunu seçin. Genel şartlara baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 48. maddesinde belirtilen şartları taşımış olmak, erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış olmak, muaf veya tecil olmak, yani askerlikle ilgili ilişkinizin olmaması lazım. Kaçak durumunda olmamanız lazım kısacası. Lisans mezunları için biliyorsunuz KPSS P3 puan türü, ön lisans mezunu için 93 P türü esas alınacak arkadaşlar. Burada yine Ege Üniversitesi arkadaşlar orta öğretim mezunu herhangi bir alım yapmıyor. Ön lisans ve lisans mezunu alımları yapacağını söylüyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız lazım. İstenen belgeler kısmına baktığımızda şurada zaten görmüştük arkadaşlar, ilgili alanları yükleyeceğiz. Başvuru formu, diploma fotokopisi, mezuniyet belgesi, bir adet fotoğraf, KPSS sonuç belgesi, kimlik fotokopisi. Bunları e-devletten alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi belirtilmiş zaten arkadaşlar. Ben bu resmi gazetenin ilan linkini yine videonun altına yükleyeceğim arkadaşlar. Sayfa kaçıncı sayfadan başladığında yazacağım. Lütfen buradan detaylı bir şekilde inceleyin. Diğer bilgiler kısmına baktığımızda şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada tüm ilanlarda olduğu gibi bu alım ilanı başvurmak için sözleşmenizin bitmesi lazım arkadaşlar. Yani diyelim ki Mart ayında sözleşme imzaladınız geçen yıl, bu Mart ayında sözleşmeniz bitti. Tekrar sözleşmenizi yenilemediniz. Bu sözleşmenin alıma ilanına başvuru yapabilirsiniz. Adaylardan ilanın yayın tarihi itibariyle 15 gün süreyle kurumumuza ait resmi web sitesi adresinden başvuruları kabul edecektir demiş arkadaşlar. Yani 9 Nisan'da yayınlandı. 15 gün süreniz var. Başvuru sonuçları asil liste ve 3 katı yedek olmak üzere son başvuru tarihine itibaren 5 iş günü içerisinde yine Ege Üniversitesi'nin resmi internet sitesinde duyurulacak arkadaşlar. Yani 9'unda başlamışsınız eğer 15 gün ekleyeceksiniz. 15 gün başvuru süreniz var. 15 gün sonra arkadaşlar 5 iş günü içerisinde sonuçlar yine Ege Üniversitesi resmi internet sitesinde yayınlanacaktır. Lütfen başvuru esnasında gerçeğe aykırı beyanda bulunmayın arkadaşlar. Bu hem suç hem de başvurunuzun iptal edilmesi veya atandıysanız atamanızın iptaline kadar gidecektir.
Başarılı adaylar işe başlamaları için gerekli evrakları, başvuru zamanı ve yeri ve bilgilerin tamamı Ege Üniversitesi'nin resmi internet sitesinde duyurulacak arkadaşlar. Atamaya hak kazanan adayların arkadaşlar görev niteliklerine uygun yürütülmesi açısından sağlık durumlarına ilişkin olarak yazılı beyanları ve sağlık raporları talep edilecektir. Bu sonuçlar açıklanıp kazandıktan sonra arkadaşlar sizden sağlık raporu isteyecekler. Adaylar sadece bir pozisyon için başvuru yapacaklar. Bu nedenle başvuru formunda ilan numarası H01S02 kesinlikle doldurulması gerekmektedir demiş. Adresimiz Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimlik Binası Zemin Katı arkadaşlar. Başvurularımızı kazandıktan sonra başvuru evraklarımızı buraya teslim edeceğiz. Detaylı bilgi için veya aklınızda bir soru varsa lütfen çekinmeden Ege Üniversitesi'nin 0232 390 1959 numaralı telefon numarasını arayarak dahili numarası 1928 ve 1920'yi tıklayarak arkadaşlar bilgi alabilirsiniz. Şu şekilde tekrar başvuru formu ekranıyla arkadaşlar bu videoyu sonlandıralım. Bir sonraki üniversite alım ilanında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.